Ertesi gün. Na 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 na. Ay kızım, iyi misin? Daha iyi hissediyorsun değil mi? Evet anne, daha iyi hissediyorum. Kızım, sen ayağa kalkma lütfen. Tamam anne ya, ne abarttın of. Kızım ama ayağa kalkmaman lazım. Tamam. Bir dakika, ben kardeşimle babana bakıp geliyorum Emma, tamam mı? Tamam anne. Ne yapıyorsunuz? Anne bak, resmi çizdim, güzel olmuş mu? Evet oğlum, evet bayağı iyi olmuş. Ne çizdin? Böyle ben okula e, ben okula gidiyorum topumla beraber. Sonra sen de beni uyur, uyuluyorsun. Uyuyorsun mu? Uyuyorsun işte ya. Uğurluyorsun uğurluyorsun öyle. Neyse tamam o zaman e, bunu çantama koyalım mı? Hayır anne, ben daha bitirmedim ki. Tamam oğlum, bulut da ekle biraz, tamam mı? Tamam. Böyle. E ne yapacağız? Daha kaç gün kalacağız Alex? Daha kalmayacağız. Bu, bu son gün. Gerçekten mi? Aynen aynen, son gün bu- e, bugün. Neyse, Emma nasıl? İyi iyi Emma. Gel bakalım istersen. Ee, Nick sen biraz burada kalabilir misin? Hatta ben de kalayım yanında, sen git bak Alex. Tamam tamam. Emma. Baba efendim. Ne yapıyorsun kızım, iyi misin? Evet evet, biraz daha iyiyim baba. Tamam. Ama biraz bacağım ağrıyor. Aynen kızım, biraz bacağın ağır, ağrıması lazım zaten. Şu perdeyi de kapatayım. Hay baba, aç aç. Karanlık oluyor. Tamam. O zaman sen burada kal. İstersen uyu çünkü sen halsizsin daha, değil mi? Yani çok değilim. Yani bilmiyorum, istersen uyu istersen uyuma. Tamam baba. Neyse kızım, sen aç mısın? Evet baba, onu diyecektim, ağzımdan aldın. Çok açım çok. O zaman, o zaman üstünü giydirip e, bir yemek yemeye gidelim mi? Olur baba. Hadi gidelim o zaman. Ee, Mila. Efendim. Yemek yemeye gidelim mi? Nick oğlum, aç mısın? Evet baba, açım. O zaman hepimiz bir yemek yemeye gidelim. Birkaç gündür açız zaten. Çok pek yemek yemedik. Neyse kızım, sen oyuncağını bırak. Oraya götüremezsin. Oğlum sen de resmini bırak. Tamam ya. Of.
Kızım sana dur üstünü giydireyim. Bir dakika. Hadi gidelim. Bence de hadi gidelim artık ya. Benim ben de çok acıktım. Aynen aynen hadi. Gelin. Geldik. Aynen geldik. Ee, görevlisi nerede buranın? Aynen ya, görevlisi nerede? Allah Allah. Neyse biz biraz bekleyelim, gelir şimdi. O ses ne ya? Evet. Beyefendi? Ya uyumuş. Pardon pardon, ben bakabilirim buraya. Tamam. Ee, burası açık büfe hanımefendi. Yani istediğinizi alabilirsiniz. E, tamam. Tamam. Niye her şeyi tamam diyorsunuz? E, tamam çünkü. A, Mila. Hı. Tövbe bismillah. Ne içelim ne yiyelim yani. Çocuklar ne yiyeceksiniz? Ee, ben pizza istiyorum. Anne ben de şu şey kareli dönerden istiyorum, bu peynirli falan filan o. Tamam. Tepsi, tepsi, tepsi nerede? Çocuklar tepsi aldık. Verin bana. Kızım sen bunlardan bir de meyve suyu mu istiyorsun? Evet. Siz bunları seviyorsunuz. Bir de bir tane elma koyalım. Evet evet elma. Oğlum canım oğlum sen ne istiyorsun? O anne dedim ya. Pi pizzayla kola. Oğlum kola içilmez ki, kola çok zararlı. Kardeşim böcekli böcekli. Ya çocuklar siz nereden öğreniyorsunuz böyle şeyleri, saçma sapan şeyleri ya? Ya kola içmeyeceksin, bitti. Ya anne ya. Oğlum zararlı. Ama sen tutar mısın şunu? Tamam. Sana meyve suyu aldım. Ya of. Anneye oflanmaz. Kahve alalım mı biz? Olur olur alalım. Hah.
Çocuklar alın. Ben yemeklerinizi getirdim. Siz burada yiyin. Bir dakika, bunu buraya koyayım. Siz burada yiyin, biz kahve alacağız. Anne ama biriniz gitse. Alex sen gider misin? Olur olur, ben giderim. Nasıl istiyorsun? Yani cappuccino istiyorum. Tamam. Of. Kalmamış ki sadece kahve var. Normal kahve de sever. Ee, cappuccino kalmamış. Of tamam. Neyse çocuklar, biz burada oturalım. Siz rahat rahat yemeğinizi yiyin. Zaten masalar küçük. Aynen anne aynen tamam. Of. Hadi yiyelim kardeşim ya. Of ama kola niye almıyoruz? Ee, oğlum zararlı çünkü. Böcekli değil mi? Oğlum böcekli değil. Yiyin şu yemeğinizi. Tamam. Oh. Yum yum yum. İyi geldi. Biz de kahvelerimizi içelim ve yukarı çıkalım artık. Kızım temiz hava aldın, iyi geldi mi sana? Oğlum sen de öyle, biz de öyle yani. Evet evet, çok güzel oldu. Tamam. O zaman biz kahvelerimizi içelim. Siz de meyve sularınızı artık yukarıda içersiniz. Tamam. Şunları geri dönüşüme atalım bari. Hadi bakalım. Oğlum gel. Ay burası ne, nasıl değişik bir yer. Mezarlık mı burası ya? Ay ne bileyim vallahi, hemen gelin. De yani başımıza bir iş açmayalım. Hadi. O zaman biz yukarı çıkalım. Geldik. Evet. Oh. Hadi meyve sularınızı için. Artık gideceğiz çünkü. Anne gidecek miyiz? Evet. Hep burada mı kalacağız artık? Of tamam. Ay ofladı. Çantam. Çantam. Çant Allah kahretsin ya. Oo. Oh.
Hanımefendi. Ay, çantamı da aldım. Aa, buyurun. Ee, siz şimdi gidebilirsiniz isterseniz. Çünkü sizin, sizle işimiz bitti yani. Tamam, işimiz bitti değil mi? Aynen, bir sorun yok. Kızınız iyi mi? Emma, iyi misin canım benim? Ee, evet abla ama biraz ayağım ağrıyor. Çok az. Çok teşekkür edeyim bana yardım ettiğiniz için. Ay, sağ ol, rica ederiz. Görüşürüz Emma. Görüşürüz. Eşyaları toplayıp gidelim mi artık? Yani işiniz bitti. Gitmek istiyorsanız gidin tabii. Çünkü işiniz bitti. Kadın gidin diyemiyor da. Ya Alex, ne diyorsun? Neyse, hadi hemen eşyaları toplayıp gidelim o zaman. Aynen aynen. Zaten oyuncaklar buranın oyuncakları kızım. Ama ben bunu çok beğendim. Niye, niye ya? Of. Ama kızım, olmaz ki. O buranın oyuncağı. E, bir sorun mu var? Ee, yok yok. Ee, teşekkür ederiz. Yani sadece oyuncağı beğenmiş. Onu almak istiyor da. Sorun yok yani. O sana bizden hediye olsun. Ama bana yok mu? Tabii ki var. Gel seç bakalım. Aa, aa ben bu timsahı çok beğendim. E tamam, o zaman timsahı al. Yes yes yes. Çok şükür çok şükür çok şükür. O zaman biz kıyafetleri alalım. Her şeyi alalım. Sonra artık gidelim. Of. Oğlum, hadi gel. Her şey için çok teşekkür ederiz. Görüşürüz hanımefendi. Görüşürüz. Hadi aşağı inelim. Aynen. İlaçlarını aldıktan sonra eve gidelim artık. Hadi geldik. Bye dok neydi? Bay doktor hanımefendi. Bay doktor. Deyin siz bana. Gerçek adınız ne? Ya boş verin siz. Ba- bana Bay Doktor diyebilirsiniz. Sorun ne? E biz gidiyoruz artık. İlaçlar hangileri? Şu ve şu. Tamam. O zaman ilaçları alalım. Artık eve gidelim. Hadi gelin. Aa! Allah kahretsin. <laughs> Tövbe. Ya ya ama bunlar ne kadar dandik paketler ya. Neyse, zaten burada içirmeniz gerekiyordu bunu.
Of tamam. Yani çok saçma burada içirmem de. Yani gerekmiyordu da öyle dandik demeyin diye söyledim. Of of. Hemen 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 iç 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 kızım iç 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 iç. Kızım iç. Kızım içsene. İç. Ya kızım iç, Allah kahretmesin, iç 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 iç. Ah, ah, ah. Oy. Ya kızım niye içmiyorsun? Anne duymadım seni. Kızım kulağımın dibindeyim, Allah'ım ya Rabbim ya. Görüşürüz Bay Doktor. Bay bay. Bu kıyafetlerden de soğudum artık ya. Hemen değiştireyim üstümü. Aynen aynen. Ben de değiştireceğim üstümü. Ben de aa ayağım. Of. Of. Kızım ama ayağa kalkma. Anne ama buraya kadar yürüdüm, ayağım biraz şey oldu. Sanki. Of tamam kızım. Hmm, benim pijamam. Hatta bunu giyeyim bunu. Zaten ev kıyafeti gibi. Bunu eve giyiyorum. Ben de bunu oynayayım. Hadi üstümüzü değiştirelim. Aynen. Ya ne giyeyim ya? Evlilik bir şey yok ki. Nasıl yok? <laughs> Hmm, kapat şu dolabı. Kapat, kapat, kapat. Kapatsana. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Nikom ne yapıyorsun? Hiç anne, oyun oynuyordum. Tamam. Anne baksana. Efendim. Bize kıyafet alayım mısın? Krampet mi? Nereden çıktı ki? Ya bilmiyorum. Çok seviyorum onları. Sürekli ben de o da olsun istiyorum. Yani bakarız çocuklar bakarız. Anne. Efendim. Ben de Nick'i duydum da ben de kıyafet istiyorum. Ama yani kızım Anne ne kızımı ne kızımı ya. Kıyafet istiyorum kıyafet. İki tane alın. Çocuğum zaten miyav var yani. Yetmiyor mu size? Yetmiyor yetmiyor. Yetiyor da yani kıyafet ayrı bir şey böyle minik çok tatlı. Tamam çocuklar, bakarız. Evet arkadaşlar, video bitti. Herkes şu an dondu. Ee, evet arkadaşlar, şimdi Miyav'la biz kaydık. Değil mi Miyav? Aa yok, Miyav da şey. Nick? Evet Nick'le kalmış. Şimdi arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz ve abone olmadıysanız canınız sağ olsun. Ee, ama lütfen abone olup like atın. Ayrıca yorum yapın. Çünkü siz yorum yaptıkça biz daha çok seviniyoruz. Değil mi Nick? Evet evet arkadaşlar, yorum da yapın. Aynen. Şimdi e, hemen kanala abone olup ve like diyorsunuz. Evet evet, alt, altta yani bu tarafta, bakın bu tarafta. Yani çok kolay, bu ücretsiz bir şey. Evet, satın almanıza gerek yok. Biliyor musun, ben biraz daha küçükken onu satın alarak yapıyorlar sanaydım. Evet evet. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Bay bay.